Selam, ben Yiğit. Bu videoda sizlere Disney Channel kanalının artık niye yayınlanmadığını anlatacağım. Herkesin severek izlediği onlarca çizgi filme sahip bu kanal neden artık yok? E o zaman hazırsan iyi seyirler. Videonun ana konusuna geçmeden önce hatırlatmak istiyorum ki bu videonun içeriğini bir yorumdan aldım ve ismini rahatsız olma ihtimalini göze alarak paylaşmıyorum. Ama eğer izliyorsa ona teşekkür ediyorum. Disney Channel'ı tahminimce hepiniz seviyordunuz. Tamam. Türkiye'de yayına girme tarihi olarak öyle çok eski bir kanal değildi belki ama kısa vadede Türklerin büyük çoğunluğuna hitap etmişti. Öncelikle Disney Channel Türkiye'de yayına on iki Ocak iki bin on iki yılında saat tam altıda yayına başlamıştır. Ve yayına geçtiği tarihten itibaren büyük kitlelere hitap eden çizgi filmler yapmışlardır. Kim Possible, Genç Ejder, Doraemon, Phineas ve Ferb, Esrarengiz Kasaba ve dokuzuncu Sınıf Ninja bunlardan sadece birkaçıydı. Peki bu kadar güzel işlere imza atan bu kanal neden iki bin yirmi iki yılında çat diye kapandı? Bu konuyu çoğunluk dijital platforma geçmek için olduğunu biliyor sanırım. Ama Disney Channel kapanmadı, sadece Türkiye yayınından kaldırıldı. Yani birçok ülkede yayınlanmaya devam etmekte. Bu yayından kaldırılma olayının sebebi ise Disney'in araştırma raporlarına göre artık Türkiye'deki çocuk sayılabilecek vatandaşların çoğunluğunun Netflix, Blue T V ve Amazon Prime gibi dijital platformlara kaydığını ve Disney Channel Türkiye'nin artık yavaş yavaş harcanan parayı karşılayamayacağı sonucuna vardı. Bunun sonucunda ise önünde iki seçenek vardı. Ya Cartoon Network gibi pes etmeden yayına devam edecekti ya da dijitale geçip Disney severleri aileye bağlayacaktı. İşte Disney ikinciyi seçti ve Türkiye'deki Disney çizgi filmleri sevenleri dijital platformuna çekti. Peki bundan sonra asla Disney Channel'ı Türkiye'de göremeyecek miyiz? Bu konuyla alakalı onlarca haber var ama ben bu haberlerin doğruluğunu zamanın göstereceğine inanıyorum. Ama şunu da eklemek istiyorum ki Atatürk'e yapılan büyük saygısızlıktan sonra açılsa da pek de izleneceğini zannetmiyorum. Neyse. İşte Disney Channel'ın olabildiğince basitleştirilmiş kapanma hikayesi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.